Şimdi bir dakika biz burada ne yapıyorduk? Aa, ben bunu izlerim ha. Askerin deposunu aldık. Böyle bir depo yok. Atma. Öyle bir depo var. O bir tane izlediğimiz Çinmişsin. var. O, o, onun üzerine çıkmadık. Bak reis çok clickbait atıyorsun ya. Kaç defa söyledik sana ha? 1.25 mi yapıyordum? 1.5 mi yapıyordum ben bunu? Aa, ben onu bin defa izledim ya. Vallahi ben de bir ara izleyeceğim bir daha. 1, 1 25 mi yapıyoruz? Tamam. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. aa bir şey yokmuş lan içinde. Evet, bu lan? Alalımıza... Zeyi çıktı içinde. İki. aa geyik abi bizi aşağı çekeyim mi? Niye? Buraya girilmiyor. Kim girecek ki buraya? Beskoklar falan aşağıda. Girmek mi istiyorlarmış? Bilmem. Ta gel tavernörde gidelim oradadır. Adamları zorla getirtti şimdi. Lerden birisi arkadaşlar. İsteyen vardır belki falan. Ee, çok düşük ha. Görmüş <laughs> olduğunuz <laughs> Hard case. Kutu. <laughs> Onun içerisinde silah olma ihtimali Oy! var. Oyyyy. Şurada da gördüğünüz gibi geyik kafaları var. İki tane şu an geyik kafası var. Burada silahlar veyahut da ona benzer ürünler olmayı... Bu depoda silah çıkmış ol... silah çıkmış olsaydı başla silah yazardı. Adım gibi demeyelim. Bu depodan... Abi, ben sana bir şey yazayım. Bu depodan şey çıkmış. Ne çıkmış? Bundan sıkıntı oluyor muydu şimdi emin miyiz? Bakayım. Hadi ya. Askerde bunun ne işi var orada ayrı bir soru işaret ama. Kullanabilirler de. <laughs> ya doğru da. Anlanır mıyız? O da bir çeşit silah. <gülüyor> <gülüyor> Sadece şey nasıl kullandığına göre Bak, değişir. Bir oyunda mesela Cyberpunk'ta 72 santimlik pipiye form verildi hiçbir şey olmadı. <laughs> Damar eklendi oraya. Şimdi kalkıp da ben bundan banlanırsam zaten eh der geçerim yani. İhtimali o olduğu ya. için burayı açıkçası aldık. Şimdi sizinle beraber ne şey mi? Harbi gerçek form mu? O kadar bilmiyorum abi. <laughs> Yoksa böyle böyle <laughs> born motelindeki alttaki renkli şekilde olanlardan mı? Bilmiyorum. Bu, Bu gemiye bana bakıyor. Nelerimiz yok. Göreceğiz arkadaşlar. Çayımız kahvemiz hazırsa başlıyoruz. Şunu en sona bırakacağız. Açıdaki geyik bize bakmıyor mu ya gördünüz mü Bakalım neler var göreceğiz. İçeride de araba bırakmışlar. Bunu da çıkarken teslim edeceğiz. Şöyle. O hücum hadi. yeleği hadi bakayım başladık. Başlayalım. Şöyle bir var. Bir o, bacak o, sakatlanmış gibi ayak. Sarçaları var burada. Bir gözlüğümüz var. Silah kılıfı var. avzalar mavzalar. Oğlum. Kılıfları. Yılbaşı donumu lan oradaki. Burada herhangi bir şey yok. E yok lan ne alaka. Gerber. Bir. üf Bıçağımız Mesere. var. Ana Utku'nun attığı bırta attığı şeye bak. Ne o? bırta bak bırta. Hangi Utku? El alttaki abone <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar Valaska ile Utku sonunda buluşmuş. Oğlum kaç aydır? Bunlar kaç aydır birlikte yeni, yeni buluştular ya. Bilmiyorum ki bir de bizden gizledikleri var. Orayı da toplarsak ediyor mu ya? Ulan yayına ver resim geldi de vermeyeceğim. Kamerayı sağ alırım tabi. Şurada bir değişik bir ürün var. Ah, oh. düz aksesuarlar abi, feneri, Fenerli bıçağı, kamp malzemeleri gibi. Survivor ürünleri var. Saatler. Burası komple 250 dolar falan eder. 60 dolarlık bir kutu. Türkiye fiyatına göre düşün. Çünkü şey var yani kabza mabza da var ya. Şöyle bir oyun var. Tabi şu anda tek düşüncemiz silahlar. doğru silahlar bir yerden çıkacak mı? Kelepçe. Burada kelepçeler var. Yaklaşık bir 4-5 tane kelepçe var. Abi <laughs> kelepçe var da o top ne? Oğlum bu kutu... Yaklaşık bir... Deri kayış da var. Bu şey değil mi lan? Ağza takılan. Bu asker cosplay <laughs> olabilir mi? <laughs> o da asker değilmiş aslında değil mi? Fantezi. <laughs> <laughs> Hayır bu... Şşş. <laughs> Böyle bir ürün yok mu oğlum? Ağzına takıyorsun, ping pong topu gibi bağlıyorsun kafaya. Ne manası Hayat, varsa. Hiç öyle bir şey duymadım ben, Nasıl duymadın, duymadın lan? street şey, Sen, şey, sen şey. de bir gün cinsel ürünleri, bütün <gülüyor> özelliklerini <gülüyor> okudun lan bize. Kaç watt <gülüyor> <gülüyor> elektrik kullandığını biliyordun amına koyayım. Boş yap. <laughs> Yaklaşık 4-5 tane kelepçe var, anahtarları var. Bir boz speaker'ımız var. Şöyle bir de ürünümüz var. Enteresan kutuymuş. Güzel bir kutu. İki tane kemer var. Kemerlerin markası BOS. Güzel bir kemer. Şöyle çarşaflarımız var. Bir. Abi biz takmadık bilmeyiz. Ben var. de takmadım. Nereden bileyim? Gördüm. Hücum var burada. güzelmiş ama ha. Kamışı da var. Bir yelek de burada. Siyah da var. Bir kağıtlar var. Oğlum dur bütün. Tabancaların planları sundun Kital bize. Kitapçıkları var. Bakalım kendileri de buralarda olacak mı? <laughs> Bir pasaport var. Pasaportun süresi hala devam ediyor. Mesela bu adama ne oldu acaba ya? Sanki biz her gün takıyoruz tövbe tövbe. <laughs> burada paralar var arkadaşlar. Aha. Enteresan. Irak. Depo olmaya başladı. O ne lan? Sattam Saddam sanırım. Saddam'ın senden? İran mı? Gördüğünüz gibi değişik. Paralar var. Paracı bırakıyorum eyvallah kardeşim benim. Tukan abi. Efendim. Bakın Rolex. O kameranın çok azıcık daha aşağı saat indirebilir miyim? Almış mi? Abi ne oluyor? Şeylerin kameranın... fiyatı çıkmıyormuş. E yazıyor işte 1 2. He altında mı yazıyor onu? Pardon. Parça parça Hı -hı. çıkıyor ya bazen. Tamam ben pardon şey anlamadım. Hasta burada. O adam asker oluyor. falan burada lan. Abi tabii her Böyle şey burada ya. Var. Bu arada harbiden ölmüş Biraz olabilir. olacak? Arkadaş askermiş. Fotoğraflarını gördük. O yüzden böyle merakı var bu tarz ürünlere. Şurada bir tane gözlük kılıfımız var. Rayvan gözlüğü içerisinde. Halı eski bir halı. Askerlikten almış bak. Hemen <laughs> evet evet. Geçelim. temizlik mi? Bomba bir mı yapıyor lan bunlar? Daha var. var. Çatallar var. İlk yardım setimiz mutfak ürünleri banyo ürünleri 20 dolarlık bir kutu bir <laughs> ceset alısı yazmış ya. <laughs> Bir diğer kutumuz. Burada fener var, piller var, kablo var. Yani ev eşyaları da bakalım. çok var. Burada araç, maraş kablolar, ıvır zıvır kablolar var. En az e, 10 dolar, 20 dolar ya vardır ya yoktur. Bu biraz boş gibi. Buna da ampuller var. 20 dolarlık bir kutu arkadaşlar. Evet, geyiğimiz bizimle. Bak bak bana bakan buydu. Gelsin. Benim evdeki tablo gibi bu. Göz göze kalıyorsun. Gerçek doldurma evet, değil mi? Doldurmadır. Olay kırık var mı yok mu arkadaşlar? Gözler yerinde. Herhangi bir kırık yok. Şuralarda herhangi bir kırık yok. Gayet güzel bir ürün. 150 dolar. Yazıklar. Daha pahalıya satarsın Bir var. Bu gelin fiyatı 40 dolar. Bir tane televizyonumuz var. Çok ağır bir televizyon değil. Samsung marka bir televizyon. Akıllı bir televizyon arkadaşlar. Girişleri de var zaten. Ama eski modellerden 100 dolar fiyatı diyecektim ama şurada kırık var. Gözüküyor. Bu direkt çöpe gidecek. Adamda öyle çok bir var askeri var. malzeme yok gibi. Şu para etmez. Şu 20 dolar. Bu daha da 10 daha dolar. Çıkar çıkar. Enerjimizi düşürmüyoruz arkadaşlar. Heee enerjimizi Fiyatımız düşürmüyoruz. Bir tane fırın var. Bir e morali bozuldu dolar. gibi. Sıradaki <laughs> kutumuz. İnşallah burada... saatleri de burada ustanın. Allah bereket versin. burada biraz ekipmanları, malzemeleri. Var. Burada. Şahsi resimler var. Aha. Bakın bir silah kılıfı daha var. Bir kılıf daha. Bayağı bir kılıf var artık. İnşallah bir tane silah bize burada bırakmıştır. Altta kitaplar var. burada da yine çerçeveler. O Apple TV. Bak bu orada var bir şey. burası güzel, burası Fondamız güzel. Var. Telefon, telefon var. Bak rozetleri var. Dolar. Ha, boş, boş bir telefon kutusu. Cüzdan aç, cüzdanı. Proluk var. 10 dolar. Proluk ne lan? Pro işi seti. Şunlar değerli ürünler değiller. Futbol da oynuyormuş. Çocuğu. Madalyası var. Evet bunun içerisinde bir şey var bakalım ama doğru yolu mu var? Şimdi şurada diğer... Oha bir tane daha 350 dolar mı oldu? Yavru geyik buldu. Bakalım. Sende silah olması lazım. Bak onu da sona bırakıyor ya. Ama. Bu kadar şeyden sonra bir silah çıkması gerekiyor artık. yelekler var yelekler var komple fark ettiyseniz bir siyah var bir işte askeri yeşil rengi var haki renkteki hücum yelekleri var bu ne anlama geliyor acaba karadeniz falan mı bir takım olarak 20 dolar bileti bakalım sen de bizi ne bekliyor sanki hiç açılmamış gibi ya. Evet, Oo, askeri yemekler. Bu. Bunda yemekler var arkadaşlar. Bakın bif diyor. Bunların süresi nerede diyor? Geçmemiştir, geçmemiş. Gömer, gömersin, gömersin. Bakın böyle bir set olarak komple yemek kutusu. Ay! Şöyle bir ürün var. Bir gözlüğümüz daha var. Bir Rayban pilot gözlüğü. Silah parçaları var. Oğlum, parçaları bayağı bir var şey var aslında Onların ya. Gitti. Asıl kısmı nerede? Ee. kökleri nerede bunların? Bayağı bir silah parçaları mevcut. Gripler, mripler gördüğünüz Üf. Gördüğünüz gibi bayağı bir. Hadi şu Ürünün bir M4. Var burada. Çok kolay satılan ürünler 100 dolar fiyatı. Robotumuz eski bir model, ün fiyatı 60 dolar. Şöyle bir kahve makinamız var. Üst kapağını bulmamız lazım. Üst kapağını bulursak bunu 20 dolara satarız. Üst kapağı da burada. Şunların fiyatı 15 dolar. Bir tane klavyemiz var laptop varmış bir zamanlar. Şarj aletleri. Bir tane aksiyon kamera. kamerası. Boş mu içi? Kutusu var. Boş bir kutu. Adam hiçbir şey Onun bırakmamış ya. Onun SD ya. bul. Onun SD Ay, kartını bul. Ay içinde operasyonlar görüntüler falan oluyormuş. Merhaba arkadaşlar. <laughs> bir gözümüz <laughs> var. Sandım vurmaya gidiyoruz. Başka da değerli bir şey yok. Like atarsanız çok mutlu olurum. <laughs> Burada herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. <laughs> Yakaladıktan sonra ne yapmamızı istersiniz? Yorumlarda belirttin. Fotoğraf var. ne alaka mesela? Şunun da fiyatı 5 dolar. Hemen şuraya bakalım. Şurada enteresan değişik ürünler. Aa, Job çıktı <laughs> var. Askeri job arkadaşlarım. Bu da ultima Five Digital Tense diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna bakacağız. Ne öğrendik zaten. <laughs> Bunlar. Çeşitli karemler. Şunlar gördüğünüz gibi. Sıcak Göt ateşi. <laughs> değerli şeyler değiller. Bir speaker sistemimiz var. Şurada. Bu ne öyle? Bir Ürün var. Yürek oh, galiba. Yürekmiş. Herhalde eski bir kılıç. Kılıçmış ya. Baba güzel ürün, güzel ürün. Çok eski gibi durmuyor ama. Ay. Hey. Germany marka, Hilborn hamburger. Hamburger <laughs> diyeyim ben <laughs> artık ona. Hamburger. <laughs> Made in Germany arkadaşlar. Eski bir. Kaç para? Güzel bir kılıç. Gördüğünüz gibi işlemeleri de çok güzel. Navy diyordu. Navy Deniz mi? Hmm. Şey 400 dolar aslında. Gayet güzel bir o ürün O mesela bulduk. şeyi fiyatı 650 dolardan baz alıyor ya. Belki de orijinali 2000 dolar amına koyayım. Neye göre belirliyor acaba onu? Bakalım devamı var mı? Her şey nereden belirleyecek? Belki o da orijinali satıyor abi farkında olmadan. İşte ya. onu söylüyorum yani. Şurada tamir erkeğimiz var. 16'da 2000'e satıyor be. Şunun fiyatı 10 dolar. Şu testlerimizin fiyatı 30 dolar. Baterisi şu anda yok ama belki bir yerden çıkar. Şurada ilaçlar var. Bunlar değerli ürünler değiller. Usta gördüğünüz gibi hem deniz Aa. hem kara. He hem deniz Tersizlik hem kara. Öyle. Her şey var adamda. İş yapıyormuş. Şurada bozuk paralar var onları da alalım. <laughs> Penileri de topladı vallahi. Ver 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 ver. Onun canı o kadar çok silah çekiyor ki burada şu an. Başka değerli bir şey yani yok. Silah çıksın. Şurada. Hem para ediyor hem Şirin içerik için harika. 5-5 10 dolar. Şu yeliği 10 dolara satarız. Şu da 5 dolar. Kıyafetler fena değil. Motorcu bir Ducati ceketimiz var. Bedeni de gayet güzel. Hemen şuraya bakalım burada neler varmış. Burada şahsi ürünler var. Şurada da şahsi ürünlere devam etmiş. Usta şu şekilde. Valla mermileri de bulduk. Her şey tam. Artık bundan sonra bulmamız gereken tek şey silah arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Oğlum bir şey söyleyeyim size. Prezervatif görünce, kondom görünce aha diye gülen tek milletizdir ha. <laughs> <laughs> Susturucu yazmış En uyuz olduğum olay böyle poşetlerin açık olması. Susturucu. Yani biri gelip açıyor mu acaba diye düşünmeden edemiyorsunuz tabi. Olabilir abi. Bu da çok büyük kıllık, kıllık ya. Bir şey. Belki de girdi biri bütün silahları topladı çıktı. North Face Large bir altımız var. Bu da Adidas. Eski bir alt. İkisinin fiyatı 10 dolar. Bu bir. Bezbol üstü. Hep değerli kıyafetler. Güzel kıyafetler var. Bakın usta'nın ceketi Üniform burada. Gayet evet, güzel bir ceket. 40, 40 dolara verdi ya. Diyor. <laughs> Bayağı ağır bir kutu. Kitap gibi geldi bana ama bakacağız. Evet, Baltaya bak biraz. uy, uy, uy bıçaklar, baltalar çıktı. Kabar bir. Üf, çok güzel var. Gayet güzel bir bıçak. 80 dolar okuttu bunu. Bakın, Smith Weston bir balta. Şöyle bir balta var. Oy metal cıv. Ah şey Gerber bir bıçak. Abi 100 dolar Garika. nedir baba ya? Scout sniper. Şurada resimler var. Kitabı gördünüz mü? Pek değerli, başka bir şey yok. Training bir manual. Netkar kamera. Bakın usta sniper'mış. Gördüğünüz gibi. Keskin nişancı. Evet sıradaki kutumuz. Valla depo gayet eğlenceli bir depo. Şu resim şuradan alalım televizyona bakalım içerisinde mi? Dışarıda televizyon kırıktı arkadaşlar. Bakalım bu ne durumda? Televizyon kutusu işte bir bozuk açık. Yaklan, baktan. Burada bir televizyonumuz var. Yeni bir ürün değil. Ama gayet güzel bir televizyon. 580 dolar kâra geçti abi. Diyar. Bunu kaça? Bunda da 200 dolar okutmuştur. Herhangi bir kırık. Kırık yok. Çıkıyor. 250 dolar falan. Gayet iyi. Bunu çok rahat 300-400 civarı satarız. olsun oğlum. Yani bunda olur. nasıl bir living room var. Bunda sadece kitaplar mevcut. Yastık yorgan. Bir yastığımız var. Satranç. Kitaplar ve ıvır zıvır ürünler. Selamlar. Aleyküm selam hoş geldin. Bu Teleskop. Teleskop. Ee, şu önemli. Ne var orada? Ama hafifmiş. En dibe koyduğu için önemli diyor herhalde. Buna böyle daha çok değerli bir şey koymuştur diye tahmin ettim ama. Aa, ceset çıktı. Sadece kıyafet var sanırım. Ne oğlum? Bunda hayvan derisi var arkadaşlar. Bir Harbi ceset çıktı bu arada. <laughs> Derisi. Ayı postu mu? Ne o ya? Evet arkadaşlar ayımız var. Ah oh, siktir. Oo. Oh, oh. Gördüğünüz gibi ayımız Oğlum, var burada. Bayağı yaşıyor gibi lan. Oha. Bir şey diyeceğim bu çok iyiymiş lan. Bunu satmazdım bu arada. <laughs> Oğlum ciddi büyük ha. Yazık ya vallahi billah. insan üzülmeden edemiyor yani açıkçası. Dayı sen de çocuk fotoğrafları geçti çocuğun çizimlerini geçtin, <laughs> çizimleri de geçti Şurada Şunlar tarot kartları. Yine bir job çıkacak gibi ya korkuyorum. Makyaj ürünleri. Boş bir kılıf, kuşbaşı, bir tane mikserimiz var. Çocuk üzülmüş mü? Niye üzülmüş? Hayvan ölmüş gitmiş. Hayır, o diyor ki bir asker hani da ölmüş olma hani ihtimali var ya, hani çocuğu falan yani? da varmış hani orada onu anlamda söyledi. Yani Çocuk çizimlerini stadion, falan yollamışlar adamı orada göründü. Evet. Ölmemiş olsa bile asker ya sonuçta. Burada arkadaşlar. bir tartımız var. Şunlar ıvır zıvır ürünler. Adam düzen yaptı ya bile. <laughs> Kavanozun kapağını kapatıp diğer yere koydu. Orada 1410 ha. O, o ayıp ayıp, ayıp kaç kaçık sattı onu 500, görmedin mi? 500 koydu galiba o Oha. Bu kesmeyin. Yanlış mı gördüm? Chat'ten yazmıştı. Çanaklar. Bir tane de. Güzel şef bıçağı. Bıçağımız var. Gayet güzel bir bıçak. Eşik bıçak. Bunu eve götürürüz. He acıladı başka onu. Başka bir arkadaş var. Çalışıyor. O yüzden sesler oradan geliyor arkadaşlar. Tencere, tava. Bütün hepsi burada. 40 dolarlık kutu. Şu bıçakların piyasa 20 dolar. Camları şuraya koyalım. Abi adamın komple evi ya. E komple o Bazen diyorsun, gibi oraya. Hiç enerjin kalmadı ya. Ya nasıl kalsın kanka ya. Sen şu anda belki 10. dakikalarda falansın ama ben 2 saattir burada çalışıyorum. Mallarımı tutma arabaya yükledim. Tekrar ne kanka oldu kanka niye, kanka niye yükseldi? 25. dakika dur bakayım. Hiç enerjin kalmadı ya. ya. ya kendine kızıyor. Ya da Bazen varsayım ki abi, yapıyor. Ha. Hiç enerjin kalmadı ya. Ya nasıl kalsın kanka ya? <laughs> Sen şu anda belki 10. dakikalarda falansın ama ben 2 saatte burada çalışıyorum. Malların bir kısmını arabaya yükledim. Tekrar geriye geldim. Abi yoruluyoruz yani lütfen. Ne kadar kibar ya. Daha tahammül seviyesi direniyor ha. Ben olsa yarram otur Onu da, da kendini yap o <laughs> Kendinizi bir benim yerime koyun. Bir de sadece siz belirli yerleri görüyorsunuz. O belirli yerlerin dışında olan yerleri paylaşsam... Hiç seyretmezsiniz. Çok sıkıcı olur zaten sizin için. O yüzden bana da biraz hak verin ne olur. Rey saldırış etme siktir et devam et. Evet, beyefendi'nin kıyafetleri. Ben bir sigara Siz yaktım beni çekiyorum ne yapıyorum ya. Var mı merakımız o. Kıyafetler, marka kıyafetler değil ama satacağımız ürünler. <laughs> <kıyafetler, gülüyor> hepsinin fiyatı 40 dolar. <laughs> <kıyafetleri. gülüyor> Bu da beyefendi'nin kıyafetleri sanırım. Topuklu eşinindir oğlum çok marka Akın ürünler. Akımlar. Yok evet, akımlar. Nasıl lan? İşte böyle şeyler görmek istiyoruz. Bir tane silah ürünü var. Bir tane. Bakalım çalışıyor mu? Ön kapağı. Hala çalışıyor. Hemen şöyle bir filmimizi çekelim. Ama Moto Bakalım. Evet çıkıyor arkadaşlar. fotoğrafını <laughs> çekti. Tabii bunu sizinle paylaşamayacağım burada. Niye? Bu da bana bugünden hatıra olarak kalsın. Sizden bir hatıra. Birazdan bunu göreceğim. Ya gösterseydi keşke ya. Üst kapığı da burada. Bundan bende var evde. Çok kullanışlı bir ürün. Çok severek kullandığım bir ürün hatta. Bence de Başarılı çok güzel bir ya. şey yok. Çak çekiyorsun, veriyor. Buradakilerin hepsi şimdi 40 dolar diyelim. 6 tane takım var orada 40 dolar aldı. Bunlarda neler çıkacak? Yine takım. Hep takım elbiseler. Şurada ekstra bir şey var mı dedik ama maalesef. Aa o şey mi lan? Bel kütleten. Aa mi? ondan mı? Onu çok merak ediyorum ya. Katır kutur. Ona benziyordu. Kandırıyorlar galiba onlarda ya. Şurada ne varmış? Burada film CD'leri var. Lan? Bu bir klima arkadaşlar. Allah ım. Çok. Başka bir şey yok zaten. Bakalım neden ağır? Printer. Çünkü printer var burada da. Başka bir şey daha var sanki o sanki. Hafiftir orada. evet o. Böyle oyuncaklar da karşımıza devamlı çıkıyor. Job arkadaşlar. Burada başka değerli bir şey. Kutuda, US Navy jobları arkadaşlar. 3 kutuda 3 tane job çıktı abi. Okay. yok arkadaşlar silah kutumuza. Şiddete meyilli birisi demek ki abi. Ay ay ay. Aha Tamam dolu bu dolu dolu. Hadi bismillah diyelim. İnşallah bak yok silah. Gitar, gitar. Yok, gitar bu. As yok abi silah. Ya. Maalesef. Aha bir ya bu. da, Silah burada değil. Gördüğünüz gibi uzun namlulu bir silah. Şurada. Oyuncağı budur? Aparatlar var. <laughs> Ama maalesef silahımız yok. Aga be. Bir de o silahı buraya bırakmaz ki abi öyle. Depo ya, ya ben, öyle bak yapacağım. hep şeyden şikayet ediyor bu aralar. Depolara Öncesinde girildiğini iddia Önce ediyor girip, biraz. girip önemli yani evet. toplayıp sonra depoyu satıyor. Aynen mesela giriyor yarık, içinden 3-4 tane emaneti pahalı olan ürünü alıyor siktirip gidiyor sonra satıyorlar gibi iddialarda bulunuyor. Çok, Kanka rastlanma çok konumunda de. bütün var depo ya. silah kabzaları. Evet tetikler... inanılmaz o ekipman dolu. var yani. Onlarca bir tane silah çıkmadı ama. Bıçaklarımız var şu halı da. Ya 20 tane mesela halı. tabanca kılıfı çıktı. KitchenAid var, Robotumuz Lan, 20 var. tabanca var bir tane tabancayı burada bırakmışsındır herhalde yani. Bana. Evet ya mermi bile çıktı yani. Saygısız insanlar olmuşsunuz siz <laughs>